Yüreğim Kar Yangını. Fatoş, bir fincan Nescafe getirir misin kızım? Doktor Enis Mimaroğlu pencereyi açıp dalgın bir ifadeyle yağan kara baktı. Mevsimin ilk karıydı. Kar tanecikleri caddeye değer değmez yok oluveriyorlardı. Küçük bir çocukken geceleri annesinin renkli bir kitaptan okuduğu Karlar Kraliçesi masalını anımsadı. Çocuk aklıyla masala inanır, bir süre uyur gibi yapıp gözlerini yumar, Karlar Kraliçesi'nin elinden tutup kendisini o macera dolu karlar ülkesine götürmesini beklerdi. Az sonra uykuya daldığında düşünde kendini gizemli karlar ülkesinde, Karlar Kraliçesi'nin kızağında buluverirdi. Yanında oturan kraliçe güzel sesiyle daha önce hiç duymadığı bir ezgiyi mırıldanırken birden günün ilk ışıklarıyla uyanır, az önce yaşadıklarının bir düş oluşunun hayal kırıklığıyla bütün gün içi sıkılırdı. Annesinin okuduğu masal kitabını eline alıp bir süre oyalanır, sayfalarını gelişigüzel karıştırdığı kitabın albenili resimlerine dalıp giderdi. Ne güzel günlerdi diye mırıldandı. Kaygısız, alabildiğine rahat. Geçmişe dalıp gitmeyi bırakmalı. Annesinin ölümünden beri tam bir yıldır çocukluk anıları Enis'i rahat bırakmıyordu. Gündüz düşlerinin birinde genç ve yakışıklı bir subay olan babasıyla bir davetten yeni gelmiş olan annesi oda kapısını hafifçe aralayıp biricik oğlunu hayranlıkla seyrediyor. Bir diğerinde yine annesi o sabun ve kolonya karışımı kokusuyla oğlunun yanı başında oturarak sessizce masal okuyordu. Annesinin ani ölümü Enis'i oldukça sarsmıştı. Yaşlı kadın bir kış sabahı kahvaltı masasında birden fenalaşmış, birkaç dakika içinde ölüvermişti. Enis çaresizce annesinin ölü bedenine bakmış, yaşlı kadını uyandırmaktan ürker gibi fısıltıyla konuşmuştu. Annem öldü. Şimdi acı anıların sırası değil, şu enfes kar manzarasının tadını çıkarmalı. Bir müddet lapa lapa yağan karı seyretti. Caddenin iki yanındaki ağaçlar kısa sürede gelinler gibi bembeyaz tüllerle süslenivermişlerdi. Doğrusu manzaranın keyfine değecek yoktu. Bu güzel manzaranın karşısında kremalı bir fincan Nescafe içmenin ayrı bir zevki vardı. Fatoş, Nescafe'mi bol kremalı hazırla, olur mu? Yaşadıklarım bana anlık zevklerin tadına varmayı öğretti. Zaman akıp giderken yaşamayı ertelememeyi de. Kendini daha önce hiç bu kadar zinde hissetmediğini fark etti. Hayatı dolu dolu yaşamak ne kadar hoştu. Sekreterin getirdiği Nescafe'den bir yudum içti. Tadı nefisti. Bugün bütün hücrelerimle yaşadığımın farkına varmak istiyorum. Profesör Doktor Enis Mimaroğlu bugünü kar tatili ilan etti. Bütün hastalara duyurulur. Fatoş, kızım randevulu hastaları telefonla arayıp randevularını başka bir güne erteletir misin? Soranlara doktor beyin çok önemli bir işi çıktı dersin.
Enis sekreterine randevuları canı öyle istediği için ertelediğini söyleyemezdi. Şimdiye dek hastalarıyla oldukça ilgili, çalışkan bir hekim imajı çizmişti. Sekreterin güvenini sarsmak onun gibi bir hekime yakışmazdı. Bunları düşünürken aklına parlak bir fikir geldi. Ay başındaki sempozyum için İstanbul'da bulunan meslektaşlarına şehri gezdireceğini söyler olur biterdi. Bu buluşundan dolayı kendisiyle gurur duydu. Fatoş'un sekreterliğine diyecek yoktu. İşini profesyonelce yapıyor, gün boyu kendisine yardımcı olmaya çalışıyordu. Bir de üzerime bu kadar düşmese. Dile kolay yedi yıldır birlikte çalışıyorlardı. Sekreteriyle aralarındaki kardeşlik ilişkisinden memnundu. Memnun olmasına ama yine de Fatoş'un gösterdiği aşırı ilgiden bunalıyordu. Fatoş, karım ararsa psikiyatri sempozyumu için yurt dışından gelen arkadaşlarımla bir İstanbul turuna çıktığımı söylemeyi unutma, olur mu? Profesör Enis Mimaroğlu dolabından koyu haki renkli paltosunu çıkardı, giydi. Kaşkölü, şapkası, siyah deri eldivenleri elinde oda kapısını sessizce açtı. Fatoş önündeki gazetenin bulmacasına dalmıştı. Profesör birden karşısında görürken, görünce irkilir gibi oldu. Fatoş, ben çıkıyorum kızım. Doktor Enis karlarla kaplı İstanbul sokaklarını keşfe çıkabilirdi artık. İstanbul bekle beni, geliyorum diye mırıldanırken kendi kendine gülümsüyordu.